O Müslümanların idam edildiği insanların ahını bırakmasın Cenab-ı Allah. Kınıyoruz bu işleri, kesinlikle kınıyoruz. Şehit oldular. Şehitler ölmez. Cenab-ı Allah onların makamını en yüksek derecede Ali eylesin inşallah.
Bu idamların gerçekleşmesi Müslümanların suskunluğundan geliyor. Müslümanlar buna karşı sessiz durduğundan dolayı bu idamlar gerçekleşiyor. Tabii ki buna Müslümanların karşı çıkması lazım. Şiddetle bunu boykot etmek lazım, karşı çıkmak lazım. Bu şehit edilen kardeşlerimizin şehadetlerini tebrik ediyoruz. Allah ailelerine sabır versin. Bu zulmü de kınıyoruz. Sisi'yi ve yönetimini kınıyoruz. Geçenlerde de bilindiği üzere bir kardeşimiz de tekrar Türkiye'den Mısır'a iade edildi. Tabii ki buna da karşıyız. Yani bu tür Müslümanların bu tür zulümlere maruz kalması, Türkiye'nin aslında göz yummaması lazım. Geri iade edilmemesi gereken bir kardeşimizi ama ne yazık ki Türkiye'de de iade edilen kardeşimiz akıbetinin ne olduğunu tam olarak şu anda bilmiyorum. Olmaması gereken şeyler. Tekrardan şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz.
Tabii ki bu haberi biz duyduktan Müslümanlar olarak çok büyük bir üzüntüye içerisine girdik. Dünya Müslümanları hep birlikte bunun üzerinde durmalı ve büyük bir tepki vermeliler. Zalim Sisi'nin yapmış olduğu, yıllarca Müslümanlara yapmış olduğu bu haksızlığa karşı aynı tepkiyi vermelidir Müslümanlar. Tabii ki bu uygulamaları kınıyoruz. Bu idamların önüne geçmelerini istiyoruz. İslam ülkelerinin başında olan yetkililere. İnşallah öyle bir olayın bir daha yaşanmamasını istiyoruz.
Bu idamlar Müslüman olarak bizim yaramızı deşiyor. İçimiz kan ağlıyor, lanetliyoruz. Ama ne yapalım yani Müslümanları Allah'a havale ediyoruz. Allah-u Teala haklarını bırakmasın.
Biz Müslüman olarak bunu kınıyoruz. Bir daha böyle olaylarda Müslüman olarak birlik, beraberlik içerisinde olması lazım. Keşke Müslümanlar da böyle güç ve birlik, beraberlik olsunlar da bu işlerde engel olmasını istiyoruz.
Dün internette dolaşırken gördük, Mısır'da 9 gencimiz idam edildi suçsuz sebepsiz yere. Allah şehadetlerini kabul eylesin inşallah.